Evet arkadaşlar.
Bugün ne yapıyoruz
Evet, bugün ne yapıyoruz? Bugün kutu açacağız.
ben? Evet, çok güzel.
Evet, açmaya başlayalım.
Evet ben.
Aa, baksana ne güzel resmimiz çıkmış.
Evet ben.
Oy. Evet, açmaya başlayalım.
Evet ben.
Param çok az ama yine de bir sürü açabilirim.
Evet.
Hangisinden açayım? Şu Joker'den açacağım.
Çok kalbi.
İşte neyse.
Oynan mı var?
Baştım, baştım. <laughs>
Açayım, evet.
Açalım bakalım. Ne çıkacak?
Çok güzel koltuk çıktı arkadaşlar. Çok seviyorum ben böyle koltukları. Yeni başlarını.
Evet, yeni kutu açmaya devam edelim.
Ben başta koltuk.
Şimdi ise ne açalım? Şundan açalım.
Ben başta. Dur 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 dur.
Basıyorum. Ne oldu kediciğim?
Ee, şey.
Ne oldu? Ha dur. Bir şey diyeceğim sana kediciğim.
Ne diyeceğim?
Seni çıkartabilir miyim?
Hayır. Ee, evet.
Şey, hmm, senin sesin gelecek ama sen göreceksin çünkü sen sen, sen olacaksın işte burada. Şuradan, şuradan çıkacağım bir de ev.
Sonra ama sonra beni getir, tamam.
Şöyle şurada bekleteceğim ben seni.
Sonra beni getir, tamam.
Yani şurada açmaya devam edeceğim ben. Evet, hadi şimdi devam edebilirim artık. Şöyle basıyorum. Hey, kediciğim, ben e, karakterimi değiştirdim.
Ne?
Bir şey olur mu?
Ee, bir soru var.
Göstereyim mi?
Evet.
Tadam!
Evine ne olmuş?
Değiştirdim işte, bende böyle evler vardı zaten, bilmiyorum.
Oha, o kadar da çok çoğalmış.
İyi. <laughs> Ee, şuraya gideyim ben yine.
Kuş Kus kus.
Evet, devam edelim şimdi.
Selam, ben kus.
Evet, devam edelim. Şimdi ne açacaktık şunu?
Neden bırak?
Bastım. La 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 la. Oo, kıyafetten bir şey çıktı. Şimdi ay dur.
Elmaslı harca.
Şunu aç.
Elmas.
Sarı kılıcı istiyorum ben burada.
Neden mi? Bende var mı?
Aa, eldiven çıktı. Hep de kıyafetlerden çıkıyor. Devam edelim. Şimdi şu Hulk Bot'un şeyini atacağım.
Atmasın. Atmasın, atmasın.
Evet, atıyorum.
Açtım.
No.
Halı halı.
Halı çıktı şimdi.
Ben evimi düzenlesin değil mi?
<laughs> O çıkan eşyalarla evimizi ve karakterimizi yapacağız.
on beş. Evet an, an, arkadaşım.
Arkadaşlar. Evet şimdi ne açalım? Şunu açacağım ben yine.
Neden?
Olur mu?
Olur tabii ki. Sevdim ben bunu, sen?
Değil mi? Bu güzel.
Evet.
Bundan güzel şeyler çıkıyor. Bak kanat da var.
Evet, kanat çıkar inşallah sence?
Şöyle baktığımızda.
İnşallah
Bence de. Bak şurada kuş var.
kuş çıkar bence.
Kuş var. Şurada bu değişik bir maskeye benzer bir şey var.
Bence kuş çıksın.
Şöyle değişik halı mıdır nedir bir şey var.
<laughs> Düşüyorum, düşüyorum, düşüyordum ben.
İşte böyle. Açıyorum. Evet açıyoruz. Şimdi açtım.
Bakalım ne çıkacak, ben bakıyorum.
Bakalım ne çıkacak. <laughs> Kuş. Kuş dedik, kuş çıktı. Şimdi ne açalım?
Çok değerli kuş be.
Şunu açalım bence, değil mi?
Hat motor gibi.
Şunu açacağım.
Evet, hat motor.
Evet açıyorum. Dedik ben yine karakterimi değiştirdim. Ne yaptım söyleyeyim mi? <laughs>
<laughs> Oha, bu parayı nereden buldun?
Bulurum ben.
O mesela nereden buldun be?
<laughs> Bulurum.
Yağmur yağıyor bir de.
Evet ya ben o yağmur kutusunu bulamadım.
Bence de vuramadık da.
Aa.
Çok iyi. Aa, aa, yumurta şey bulduk. Değil mi?
Evet biz boş ver devam edelim şimdi kutu açmaya. Bu sefer harca harca bitmeyecek.
Evet, hadi. Paramız çok.
Ben bundan başlayacağım almaya. Halı çıktı.
Uçak gibi.
Ben niye böyle açıyorum?
Hayır, neden?
Durmadan açacağım.
He, doğru ya. Ben akılsız mı? Yok. Yok. Hadi. Al, al, al.
Hepsini en sonunda göstereceğim arkadaşlar. Siz merak, merak etmeyin.
Evet arkadaşlar, bu arada
Dur. Şöyle kanat, böyle güneş, ayakkabı, zıplayan bir şey, kıyafet.
zıpla zıpla.
Yine güneş. Böyle çıktı bize kuş maskesi. Böyle halı galiba. Bu da zıplayan bir şey.
Evet, bu hepsi hadi hepsi çıktı bize. Şimdi bunu da he, hepsiye benzedi.
Hepsi de yakın. Benziyor. Şöyle aldık.
O elma.
Yine eldiven çıkacak. Evet. Çık. Şimdi elmasla harcayalım. Yok. Şunu alayım. Bir tane daha var.
Çok eğlenceli değil mi? Aa, zıp. Toku bu.
Evet şimdi elmas al elmasla ne alalım?
Ben biliyorum bunu. Çok seviyorum.
Tamam.
Ben yanlış şeyi basmışım arkadaşlar.
Şuna bas.
Ama çok seviyorum.
Açtık.
Oo!
Masa çıktı.
Severim biz. Ee, sonra biz sonra evimizi düzenleyeceğiz.
Şunu açayım. Bu çıkan şeylerle evet.
<gasps> Çok güzel. Ben bunu mükemmel sevdim sen.
Bence de güzel.
<laughs> Hatımata şeyler arıyoruz. Arkadaşlar. Hmm.
Hangisi olsun?
Aa, bu kulübü.
Uzaylı.
Uzay. Çok komik. Aa, çok güzel şey. Değil mi?
Şimdi hangisini açalım? Şu jokeri mi? Yoksa şu mu?
Böyle yalnız.
O yetmiyor.
Bu.
Heh.
Ha, buna mı yetmiyor?
Evet. Al işte şunu.
Çok bu. Evet. Ben seni sevdim ha.
Evet açıyorum.
Ne? Oh!
Koltuk çıktı. otuz elmaslık kutu bu.
Çok. Evet. Aa, bedava çıktı işte. Aa, bedava.
on sekiz elmas kaldı. Son bir tane on beş elmaslık alalım. on beş al, on beş.
Evet. Çok güzel bir seçimsin. Değil mi arkadaşlar?
Evet.
Oo! Bak.
Böyle çiçek çıktı.
Bana böyle döner.
Oy, nereye bastım ben?
<laughs> Aferin abi.
Evet şimdi hangisini alalım?
Bir dur bana göre.
Şundan alalım bence. Kedicik, ben yine <laughs> karakterimi değiştirdim. En sevdiğim e, film karakteri. Sence ne iyi olabilir? Oo böceği.
Aa, çok tatlı.
Hep karakteri değiştiriyorum.
Sen,
Hiç beğenmiyorum.
sen sınıf hastası var mı?
Vardır ama bilmiyorum. Bakalım. Şimdi biz kutu açmaya devam edelim.
Yok.
Evet devam edelim. Şuradan gireyim. Hangisini açalım yine?
Ee, ben biliyorum ne yapalım bu. Bu ku... Bence ne açalım ki?
Bakalım ne çıkacak.
Oo, yine mi aynısı?
Bu kutunun üstünde çıkan kuş şeyi değil mi? Baksana.
Evet.
Bak aynı kuş şeyi.
Başka bir şey alalım. Direkt bana değil mi?
Hayır.
Ay hep aynısı.
Bakalım. Aa masa çıktı.
Koltuk mu? Koltuk mu ben?
Hmm. Buradan ne çıkacak?
Ben de koltuk mu? <laughs>
<laughs>
Nereden bildim değil mi? Ay ay bunu açma.
Açtım. Buradan böyle zıplayan şey.
Aa, hep aynı şey çıkıyor. Bir artık. Tatma tat.
Atma taş dedi. Aha ışık gitti.
Evet, ışık çıktı bu sefer de. Bunu mu açayım?
Atma taş.
Tamam, açayım o zaman.
Benim.
Sen dersen ben açarım tabii kediciğim.
Oh, yatak.
Siyah yatak.
Çok severim yatakları.
Evet. Şimdi hangisini açalım? Şu uzaylı olsun mu?
<laughs> Hmm.
Evet, açayım. Şey, ben arkadaşlar şunu açmak yerine neyse. Ben bunu açmaya karar verdim. Öbürkünden vazgeçtim. Evet, şimdi bunu açıyorum. Bakalım ne çıkacak. Şöyle.
Beklemiyor.
Kuş şapkası çıkmasın. Bu halı mıdır ben onu bilmiyorum. Şimdi halk motor şeyini açabiliriz. Sadece o kutuyu bir kere açmak istedi canım, o yüzden açıyorum. Bu sefer karakterimi değiştirmedim, bunu beğendim. Ee, benim bir şey farklı değil mi? Ne?
Paradan da elmas mı?
Evet, sadece bu video için bu kadar para ve elmas biriktirmeye çalıştım. Sadece, yok. Sadece sizin için bunlar yapılıyor.
Evet. Çok seviyoruz sizi.
Evet, kutu açmaya biz devam edelim değil mi kediciğim?
Evet ben.
Şimdi şuradan hangisini açalım?
Önce, bence.
Bak bir şey göstereceğim.
<laughs> Hayır hayır.
Bak, basayım mı buna?
Ben bunu istemiyorum.
Ama tek tek yazmak.
Ben istemiyorum.
Uzaylı mı? O ne?
Çok isterim ben bunu.
Tamam, açalım hadi. Bir tane daha açalım mı? Bitsin elmas.
Ne ne hayır hayır hayır.
Tamam.
Ne ne hayır hayır.
Şimdi
Oh.
ama teker teker açmak istemiyorum.
<laughs> Bir saat etmeyelim de.
Ee, yok işte. Ben demin dedim sana.
On, on beş.
Karışık açalım bir şeyler.
Evet.
İlk elmaslar bitsin. Bu sondur artık. Bu son artık, daha elmas ve para biriktiremeyeceğim. Çünkü bu kadar çok biriktirdim ki. Yeter artık ya.
Evet. Ben de yoruldum.
Bir dahaki videoda e,
Aynı zor çok.
bir dahaki videoda e, evin eşyalarını e, evin eşyalarını yani kutudan çıkan eşyaları evin içine yerleştireceğiz ama bir dahaki bir dahaki videoda.
Ya.
O da tam yakında gelir yani, yarın belki olabilir.
Evet. Çocuklar.
Şimdi para parayı harcayalım.
Para harcarım. Ay neden böyle teker teker bas?
İşte diyorum ya.
Böyle teker teker basmadım.
Bak.
Böyle. <laughs> Arkadaşlar evet.
Tamam o zaman. Hızlı hızlı basacağım, geçeceğim buna ben.
No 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 no.
Ne çıktığını bilmiyoruz değil mi?
En son e, kutular bitince size göstereceğiz neler çıktığını.
Ha?
Biz de bakamıyoruz.
Ha, hızlandığı için. Yok.
Hadi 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 hadi.
Hmm. Oha, hiçbir şey görmedim. Yok, nasıl açılıyor?
<laughs> Evet şimdi şöyle koltuk, böyle ışık, yine iki tane koltuk.
Banlandı. Yok.
<laughs> Böyle, bu oturak, ben çöp kutusu sanmıştım. Böyle mavi kıyafet, şöyle masa, yine çöp kutusuna benzer oturak, ışık, masa, bence masadır.
Masa.
Yine koltuk çıkmış.
Of, cana etti.
Şimdi ne alalım?
He, bence ayan.
Şunu alalım. Evet şimdi de bundan hızlı hızlı açalım.
<laughs>
Bas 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 bas. Bu hızlı açılıyor bu sefer.
Evet arkadaş.
Kıyafetler falan çıkıyor. Ben, en çok ev eşyaları çıkıyor ama böyle kıyafetler çıkarken onların arka planı niye?
Aa, uçak, uçak.
Nedense ma mavi mor oluyor yani.
Ben uçak.
Şimdi böyle uçağa benzer halı, bence halıdır. Mavi ayakkabı, zıplayan bir şey. Halı, böyle kıyafet, don yani. <laughs> Halıdır bu da. Bu zıplayan bir şey.
Üç.
Üst böyle zıplayan bir şey. Kuş ve zıplayan bir şey.
Paramız bitmedi ha.
Şimdi ne alalım?
Hatma.
Aç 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 aç.
Yanlışlıkla bir tane almışsın arkadaş.
Evet açalım açalım. Ne kadar çok para varmış bir bitmedi.
Evet ama.
Bu sondur. Yani bu son kutu açılışıdır yani, nasıl diyeyim.
Neden ki?
Para bitince daha biriktirmeyeceğiz. Yok. Şunu alacağım.
Çok komik oldu.
Kuş çıkıyor ya. Çok tatlı kuş.
Evet, bize açılsın.
Evet. Ya.
Aa. Ne?
Evet arkadaşlar. Evim yani şimdi kutuları açtık biz. Ev, evi yapabiliriz ama şimdi yaparsak bayağı bir uzun sürer. Bir haftaya anca biter bu video. Burası niye böyle mavi? Boş ver. İşte evi sizin için şöyle hepsini çıkardım eşyaları. Evi boyarım. Boyamamı istiyorsanız hangi renk olsun onu da söyleyeyim. İşte söylerseniz ona göre boyayacağım. Yoksa ka- kendi kafama göre kedicikle boyayacağım, değil mi?
Eşyaları size göstereyim hemen. Daha hiçbir şey almadım. Bak şöyle koltuklar. Şu koltuğu koymayacağım. Şu mavi koltuğu. Şu şöyle yamuk olan koltuğu koyacağım.
Hepsini de yaparım.
Şuradan bir şey yokmuş.
Yaparım.
Yataktan da yok. Sandalyeden şu üç tane var. Buradan yokmuş. Buradan mı? O demin baktı. Buradan da yok. Buradan ne arasın? Ah şurada sepet sepet var.
Yeter.
Şimdi arkadaşlar biz evi yaptık. Kedi sarı olduğundan kedi, kedi sarı olduğundan sarı yaptım. Böyle görmüş olduğunuz gibi. Gelin birlikte gezelim. Nasıl olmuş kedicik? En sevdiğin renkte yaptım seni evine.
Hmm.
Nasıl?
Güzel.
Bak bunlar da zıplayabiliyoruz. Burada en çok çıkan koltukları koydum. Şöyle kuşlar da burada zıplayan şeyler.
Hmm.
Ağaç, oturan, çöp kutusu oturan. <laughs> Evet. Nasıl olmuş? Siz beğendiniz mi? Ee, yani beğenmişsinizdir. Şimdilik bu kadardı videomuz. Hepinize görüşürüz. Abone olup like atarsanız bu videonun serisi gelecek. Ee, ne gelmesini istiyorsanız yorumlara yazın. Ona göre çekeceğiz bir dahaki videoyu. Hepinize görüşürüz. İyi bakın kendinize. Bay bay.
Bye bye bye.